Abi.
Sabaha kadar kaynadı.
Ayrıca hem tıraş olayım burada Ferizan'da burada hem Ayhan'da.
İmam Hüseyin aşkına
Senden biraz onlara
kaynatılan aşureler.
bu nasıl ne diyor ki bana da bu ne şey ne idi tuzlu. Sen onun çıkarıp suyunu yıkatacağım bir taşıyamıyor. Al ne mal karıyor gelirsin burası nasıl dolur onlar birisi doldurur. Haydi oğlum haydi gel. Haydi canım. Ferizan. Oğlum.
Ha.
Tamam. İyi. Çok bu da ben de şu basalı.
Ha?
Kişiler ha.
Niye o devam.
Ha. Shkolla unë të ruje. U morëm vesh.
Gel derviş, bir öyle, üçü de böyle ya, alayım böyle.
Ha, ja. Ja,
Hadi yine bir iki şey söyle. Hayırlı olsun. Haydi.
Haydi hayırlı olsun bugün. Dede babamız Armut'tan geliyor. 4'ten sonra hizmetler vardır, baş okutmalar vardır. Akşam meydan açılır. Meydandan sonra sofralar kurulur. İmam Hüseyin'in çorbasıdır bu gece.
Evet. Şimdi Bektaşilikte aynı Aleviler de yıllık görgü diyorlar.
Ha.
Dedelerin önünden geçiyor.
Görgü, baş okutma görgü şey yıllık.
Aynı.
O da Muharrem ayı 10 gün Muharrem ayını tutarsın bir ağır, aşı bir daha ağır matemi yaz. Sonra 10 gün görgü oşuyanda orada et yeriz, su içeriz. Yalnız yıkanma yoktur ve cinsel ilişkiler yoktur erkek işi de budur mesela.
10 gün içinde de yine. Şimdi aynı devam ediyor.
Aynı 10 günde aynı tıraş olmak yok şu tebere, banyo yok. Fakat her şey meme.
Görgüden geçenler için mi bu?
Görgü geçenler için düğüne mühipler, gençler yok, mühipler, ikrar verenler için aynı fakat o daha hoş gider.
Muhipler.
İmam Hüseyin için matemi.
Şimdi o devam, şimdi 10 gün aynısını tuttuk.
Aynı fakat et yersin, düğünde oynarsın, her şey yaparsın. Biraz yıkanma yok bu halde 10 gün, tıraş olmak yok bu halde.
Ama yıkanmak yok.
Çıkarsın elbiseleri terleden mi çıkar, makinede koy 10 gün.
O zaman 20 gün mü olmuş oluyor?
Şimdi 20 gün, evet 20 gün olur ama bazıları bir iki gün geçti bize pauza, biz 3 güne evvel çıktık biraz rahatlandık. Şimdi 10 günden sonra yine 10 gün madde o şey değilsek.
Ha.
Görgü hoşgende.
Görgü. Şimdi baba olmak zorunda, babanın önünden görgü görecek canlarımız.
Görgü hizmetler. Görgü, evet görgü.
Yani yıllık görgüsünü,
Görgü çünkü Muharrem baştır. Bazıları eğer görgü gelmişler bir iki ay evvel şimdi yeniden tazeler. Çünkü biz İslami tarihi, İslami yıl tarihiyle gideriz.
tamam.
Yok bu şey ha.
Matem çok önemli olduğu gibi görgü görse bile tazeliyor matemde.
Tazeliyor, tazeliyor.
Güzel bir şey yani, çok önemli.
Güzel bir şey, güzel bir şey.
Önem veriliyor.
Çünkü günahlarımız, şeyimiz vardır. Bu senin günahı hoş etmez ama ne kadar olsa biraz yeniliklenirsin.
Peki kurban tığlanıyor.
Tırlanıyor.
Şöyle diyeceğim. Başını okutanlar mı kurbanları?
Şimdi eskiden idi, ne zaman gelirler 30-40 kişi biraz daha.
Bir dakika, bir çekmedim bir tane, dur.
Hadi Ferizan, ha. Haydi kadın, Eğer 30-40 kişi gelirse birden onlar yapabilirler kendileri bir kurban tıklayıp bir akşamlık böyle yahut da bir öğle yemeği gibi. Fakat şimdi içimizden rastgele İmam Hüseyin'in çorbasında aynı kurbanlarla aynı yemekten katılacaklar.
Aynı şekilde devam ediyor.
Fakat daha geç kalanlar bu gece görmeyen gürgüler yarın da o bir gün gelir bu 10-18 gün zarfında Muharrem ayının dolmazdan evvel onlar da ya bayın tavuk ya bir lokma kururlar, görgüden sonra kururlar bir sofra ve onların da aşağı.
Tamam. Bektaşilikte bir de Nevruz önemli. Nevruz'da da görgü oluyor.
Şimdi en daha önemlidir bu sahibi.
Bu
Nevruz ama matem de görmeyenler Nevruz'da görebilirler.
görülebilir.
Yalnız sefer ayında görülmez. Ni ikrarlık vardır, ni hizmet verilmez, görülmez.
En güzel mesela bu Muharrem'de ikrar vermek daha mı güzel?
En güzeldir Muharrem ayında. En ikrar vermek, en oruç tutmak, en şeydir Muharrem ayında.
En güzeli. Nevruz'da da
Nevruz'da da olur, şey görülür, bu şeyi ikrarı alabilirler. Fakat gurbette olanlar, onlar belki daha sonra görürler hizmet. Burada olanlar muhakkak Muharrem ayından geçsinler.
ama bizim için en önemlisi Muharrem ayı.
Muharrem, Mahi Muharrem, siz gördünüz ya okuduk biz orada 10 Muharrem'de bütün peygamberlerin kurtuluş günüdür.
O anlaşılıyor.
İmam Hüseyin'in de kurtuluş günüdür. Bir taraftan çileler çekti fakat o bir taraftan İslamiyet'i bıraktı bize. Yadigar ve insanlığı bıraktı, hürriyeti bıraktı. Mazlum o şeyi olanlar mağdura karşı geldiler. Budur amacı.
Eyvallah. Aşk olsun, aşk.
Eyvallah, hadi ben gideyim.